Paralı bir oyun.
Şu andaki oy oranlarına göre CHP'nin oranı %7, İYİ Parti 7,7, 7'de seçimler öncesinde de 44,7'de Partisi
Böyle bir oyun. Şöyle. Bulmacalı arkadaşlar. İndirmek istiyorsunuz.
Daha sonra 7'de
CHUCHel indirmek istiyorsunuz. Happy Mod.
AK Parti gösteriyor.
Happy Mod yazın APK diye. Ondan ona girince onu indiriliyor falan deyince aç deyin.
Partiler
Oradan da CHUCHel diye yazın, çıkıyor.
HDP, 777, Ata İttifakı'nın ise şu anda milletvekili sayısı İttifak'la birlikte 600 milletvekili renk dağılımı
Oynayabilirsiniz. İçsin bunu bir. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağız bilmiyorum.
milletvekili, Millet İttifakı 211 milletvekili, Cumhur İttifakı 331 milletvekili bulunuyor.
Ona bakalım.
Şu andaki oy oranına göre.
Tamam, bu oldu arkadaşlar. Ama olmuyor ya. Uyanmıyor.
İttifakı kolaylıkla başa çıkabilir, ama eğer anayasal bir değişiklik gerekirse o zaman itibariyle baktığımızda muhalefet olacak.
Bakalım.
Evet, muhalefetteki partilerden herhangi birinin en azından desteğine ihtiyaç olacak. Onu söyleyelim.
Evet arkadaşlar, şu an yapıyoruz. Herhalde, hiç bilmiyorum.
Veriyi versin arkadaşlarım.
Ve oluyor.
Evet,
Oldu. Arkadaşlar şimdi uyanacak.
Neden kullanmamıştık onu da söyleyeyim.
CHUCHel uyandı bakın.
Artık %50'yi geçtiğimize göre kullanabiliriz şu dakika itibariyle.
Bağırıyor şu an. İşin sesi duymak isteyenler varsa böyle. Şimdi bir fare gelecek ve onu çalacak. Onun için peşinden koşacak. Arkadaşlar.
37 AK Parti, MHP 1948, 37'ydi. Yeniden Refah 2,84.
Gidin gidin gidin. Gidiyor arkadaşlar. Gidiyordu, tuttu adam. Şimdi bak. Aha. Geldik. Çıkar şunu.
Gidiyor meclis parlamento
Arkadaşlar özür dilerim.
Hatırlıyorum yeniden
Git bakalım. Aha. Aha yakaladı. Fareyi dedim alacak diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir şey var sarı böyle.
Bir oran bu. Şu an itibariyle parlamentoda İstanbul'da
Arkadaşlar şimdi kandırmaya git.
Nasıl çekecek miyiz bakalım ve bu sonuçlar olursa ne olur abi? AK Parti
Yes arkadaşlar, yaptım.
Henüz erken diyoruz ama en azından artık durum tam tersine dönmeyecek.
Hayır arkadaşlar, çalıyor yine.
Göre gidiyor İstanbul'da. CHP'nin 37,
Yine getirdi arkadaşlar.
partiler ya da bağımsızlar onları
Aa, güncelleme gelmiş bu böyle.
9, CHP'de
Ha, ben bu bölümü hatırladım.
MHP'nin de 5 milletvekili bulunuyor. Buna baktığımızda.
Bence bunu yapmalı arkadaşlar. Olmadı.
Renk dağılımını da şöyle tekrar
Tek seçenek kalıyor.
231 milletvekili Cumhur İttifakı'nın şu andaki oy oranına göre
Tek seçenek geliyor.
Ve Millet İttifakı 211 milletvekiline sahip.
Şu an için Cumhur İttifakı 8 milletvekili, diğer
Hayır olmaz diyor.
herhangi milletvekili.
Böyle yapacağız herhalde arkadaşlar, bilmiyorum.
AK Parti Muharrem İnce 125,7 milletvekili,
Evet arkadaşlar bulduk. Kesin bir şey olacak yine. Evet.
CHP %20,
Düşüyor arkadaşlar, yapışacak yere.
YSP 8,2, 0,1. Şimdi Ankara'dan bahsedelim.
Çıkıyor şimdi.
Ankara'da bu sonuçlara göre tekrar Kılıçdaroğlu diyor.
Yine çıkamadı. Çalıyor fare arkadaşlar şimdi.
Ankara'da 16 milletvekili CHP'nin,
Arkadaşlar bunu bir bölüm haline getireceğiz.
İYİ Parti 10 4 milletvekili, MHP %10, 3 milletvekili, milletvekili.
Götürdü yine. Öldürmeye çalışıyor.
Bursa'ya da bir bakalım.
Bak arkadaşlar şu an yeni başladı aslında. Şu an.
Fazla bekletiyorum.
Ne oluyor ya?
Herkese bekletiyorum.
Ağzını falan girecek herhalde arkadaşlar.
28'de Kemal Kılıçdaroğlu önde görünüyor. 0,7 ile
Dedim size kafasını girdi.
çekilen Muharrem İnce'nin ise 0,1 buldu.
Ne alaka ya?
İzmir'de 14 CHP milletvekili görünüyor şu an itibariyle. AK Parti'nin 8 milletvekili görünüyor.
Bence arkadaşlar bu olmalı.
İYİ Parti'nin 3 milletvekili, YSP'nin yani HDP'nin 2 ve HDP'nin de 1 milletvekili görünüyor.
Yok değilmiş.
İzmir'e de baktığımız zaman İzmir'de Parti'nin 15 milletvekili daha önce İstanbul 8,18'de Kılıçdaroğlu önde görünüyor. 46,4 6,4 oranı.
Bu.
Aradaki fark %1,6.
Herhalde arkadaşlar. Bence böyle.
Melih Gökçek
Dur. Bir daha yapacağız arkadaşlar.
21
Çünkü tek bu seçenekler var.
11 milyon oy verdi. İleriden bahsediyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'na da bakalım. 3 milyon
Kaz diyor.
Recep Tayyip 579 Onu da açıklama yapalım.
Şimdi arkadaşlar. Kazıyor.
6 milyon oy 5 milyon oydan sayıldı.
Evet çözdüm.
Evet, Yalova gelecekmiş. Cumhurbaşkanı
Şimdi daha rahatça alabilecek.
devam ettiği illerde Yalova'da
Çek çek çek. Arkadaşlar yapamadı.
Kemal Kılıçdaroğlu görünüyor.
Beren kaldı Beren.
Burada artık %90'a yaklaştı sayılan oylar. %2,58'lik bir fark var.
Çık şimdi. Çıkart.
Kılıçdaroğlu
Al. Ha şimdi.
en başından beri yarışa gireceği belli olan isimlerden biriydi.
Vur. Yaptık arkadaşlar herhalde şu an.
Değil mi? Evet,
Zıpla diyor.
artık sandık ve arada 1527 oy farkı var 9'da 10.
Evet arkadaşlar.
9,46,45 sıcak yarış. Evet, burada olarak artık yükseldi. Çünkü evet
Bence bunu yapmalı.
4, evet, kapanma Evet, Manisa'da sıcak yarış CHP bir
Şimdi. Yes. Yaptık arkadaşlar ama yine fare çaldı.
45,74. Aradaki Sanığın 13 Mayıs 2008
Ne alaka şimdi arkadaşlar?
Sorular yapıldı.
Geç geç.
75
Dur geçer şimdi herhalde.
85 oy vermiş.
Geçti. Ama ne alaka? Değil mi arkadaşlar?
Haritada biri Almanya'da, diğer Kazak Cumhuriyeti Kırgızlar ve Kırgızlar arkadaşlar Kazak genellikle hani oy oranları yurt dışından gelenler önemli diyoruz, hep diyoruz ama biraz Onu da söyleyelim.
Aha gel. Şimdi nasıl yapacağız?
Hala %10'larda. Çünkü hani %70'leri bulmuşken belki
Bu bence.
O da evet öyle. Beyaz küçük tel var. Yüzeyde fotoğrafta her sandıkta yerleştiriliyor. Bu sonuç
Konuştular şimdi, zıpla falan dedi arkadaşlar.
%10,7.
Ama olmadı.
%10'un biraz altında. Almanya'da Almanya'da.
Ben
Başka bir
dur.
%80,3. Arnavutluk'ta değişik bir oy oranı göremiyoruz. Avustralya'da Kemal 3, Avusturya'da ise
Herhalde bu. Aldı. Nasıl olmadı ya?
14. Burada da fotoğrafta çok farklı yok gibi görünüyor ama Haydar Bağ'da herhalde şaşırttı diyebiliriz.
Bu. Aynısı.
Evet.
Aha.
49 diyorlar Haydar Bağ'da.
Ne alaka ya?
Sanırım henüz olmamış. Belçika
Arkadaşlar yedi. Ha, şimdi de oy oldu.
Şimdi Almanya'da
Konuştu.
Birleşik Krallık'ta devam ediyor.
Ama
Yani İngiltere'de Kemal Kılıçdaroğlu
bence yememeliydi çünkü.
Boşnak Birleşik Krallık'ta orada yok. Brezilya'da bilmiyoruz.
Bu ne la?
Bulgaristan'da Kemal Kılıçdaroğlu
Yine çok saçma bir şey. Ya en sevmediğim şey.
Son sefer Moldova'da Kılıçdaroğlu. Evet, şimdi bir yandan da ben yurt içiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Sondaj oylarının oranında artış var. Artık 70'i geçti. İzleyiciler Suriye Danimarka,
Dinini. Ya yanlış yaptım.
Erdoğan diyor. Sondajlar görüntülü. Türkiye genelinde
Arkadaşlar şu an ben kontrol ediyorum.
Cumhurbaşkanlığı oy oranı öne
La la la.
Kılıçdaroğlu
Gidemiyoruz.
Kesinlikle
Ben gelmek istemiyorum buraya arkadaşlar. İlla buraya getiriyor. Aha, yaptık. Herhalde. Yaptık arkadaşlar, zor olsa bile. Bak. Yes, geçtik bunu da. Bak. Ama biraz saçma ya bu taraf. Geçtik. Burada biraz ters olacak arkadaşlar. Aha, güzel. Help me, help. Arkadaşlar çok zor. Geçtim arkadaşlar, zor olsun. 7. 7 arkadaşlar. Ne alaka? Geçtik arkadaşlar, zor olsa bile. En baştan başladık. Geçiyoruz. Geçtik. Ve bu kadar kolay mı? Ama hile var, yiyorlar hep arkadaşlar. Ha. Onu çekmeye çalışıyorum. Hı. Şuradan geçeyim. Ya arkadaşlar zor, çok zor. Geçtik. Ne alaka? Arkadaşlar uzaydayız. Hay gece ya da. Ya gece ya uzaydayız. Ya of. Ama ellerde çok kaldı ya. Yes. Arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bunları yapmak için çok uğraşıyorum. Lütfen bir abone ve like. Arkadaşlar bir de Minecraft videoları çekmeye başlayacağım artık. Burada herhalde otomatik giriyor. Bırakayım ben. Attı. Arkadaşlar burada bitirelim. Enes bay bay. Enes Pro kaçar.